Arkadaşlar merhaba. Burası Bostanlı Feribot İskelesi'nin önü. Arkadaşlar Bostanlı Üretici Pazarı'na geldik. Şimdi şöyle bir dolaşalım. Arkadaşlar üretici pazarından şöyle görüntüler alalım.
Çiğ köfte verelim.
Aa, merhaba.
Buyurun hanımefendi, hoş geldiniz.
<laughs> Daha önceden de gelmiştim, hatırlıyorsunuz değil mi?
Evet biliyorum.
<laughs> İyiyim, sağ olun.
Nasılsınız?
Seyrettiniz mi?
Evet seyrettim.
Ben.
Çiğ köfte verin.
<laughs>
Buyurun, hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsın?
Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Va İyi olmaya çalışıyoruz.
Oldu ki hayırdır?
Ya hayat pahalılığı, sağlık sorunları, her şey üst üste geliyor.
Hayır. Bayım nasılsın, iyi misin?
Hoş geldin tatlım.
Şey abla, çiğ köfteniz nasıl?
Ee, çiğ köfte nasıl istiyorsun? Dürüm mü? Şöyle tabak halinde mi?
Ee, yok hani tadı nasıl, acı mı nasıl?
Tadına. Bak tadına vereyim. Bak tadına.
İki tane dürüm yapıyorsunuz şimdi.
Hemen veriyorum.
Yok o sevmez.
Çiğ köfte verelim hanımlar. Buyurun dürüm yapalım.
Kolay gelsin. Pazarda dolaşmaya devam ediyoruz arkadaşlar. İçi mor renkli pat- patates.
İkinci pazarmış herhalde.
Yarım kilo bu.
Ayın ikinci pazarıymış.
Taneyle efendim bunlar.
Bugün gördüm daha. Dünden gördüm.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
elli yaptık. Buraya koyayım. elli lira yaptık. He. Dur. Otuz. Ben buna otuz dedim değil mi? Abi domatesi bir dakika verir misin? Tamam. Allah bereket versin.
Bu sefer sebze getirmişler. Brokoli, kereviz, pırasa.
Karaburun Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'nin önündeyiz arkadaşlar. Şevketi Bostan yüz yirmi liraymış kilosu. Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Hoşça kalın, esenlikler.